Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün okuma vlogu başlatıyorum. Okumak istediğim kitap da Gece Yolu kitabı. Kristin Hannah'tan. Uzun zamandır bir kitap okumuyordum zaten. Çok iyi oldu. Şu an zaten ben göstereyim. 41'e kadar gelmişim. Çok az okudum ama yine de az çok konusu başladı kitabın diyebilirim. Birazcık okuduğum kadarıyla da bahsetmek istiyorum. Ama ondan önce ayracımı görüyor musunuz? Bakın. Ayracım. Bu benim ayracım. <laughs> Dün ördüm ben bunu. Çekmeyi unuttum. Aslında neden çekmedim hiçbir fikrim yok ama şöyle burada da bir tane yaprağı var. Hatta tamamını göstereyim size. Şöyle bir ayraç. Ucunda da şöyle yaprağı var. Çok tatlı oldu bence. Çok beğendim. Kitaplara böyle ayrıca bir hava kattığını <laughs> düşündüm açıkçası. Uzun zamandır örmek istiyordum. Örgülerime de bayağı ara verdim. Normalde ben örgü örmeyi de çok seviyorum biliyorsunuz. Ama genelde kışın örüyorum. Yazın çok sıcak olduğu için böyle bunalıyorum. Elimde ipler falan böyle beni terletiyor gibi geliyor. Ama bu böyle çok minnoş, böyle dışarıda bahçede otururken ördüğüm bir şey oldu. Ve gerçekten kitaplara da çok güzel yakıştığını düşünüyorum. Bunun papatyalısını falan da yapacağım hatta. Şu an ona başladım. Belki gösteririm. Şöyle. Bence çok tatlı diye düşünüyorum. Kitaplarım çiçek açtı. <laughs> Neyse. Şimdi gelelim kitaba. Kitap güzel başladı. Akıcı ilerlediğini düşünüyorum. Bir tane karakterimiz var. Lexi bir büyüme yurdunda kalıyor aslında. Ve sürekli aileler bunu alıyor ve tekrar geri gönderiyorlar falan. Nedenini bilmiyoruz açıkçası. Annesi vefat etmiş. En son teyzesi alıyor. Oradayız şu an. Alparslan geliyor. En son teyzesi alıyor ve onunla birlikte karavana yerleşiyorlar. Ve karavana yerleştikten sonra okula başlayacak. Burada bu kadar anlatabilirim. Daha sonra bir tane daha karakterimiz var. Onun adı Jude. Jude'un da iki tane, bir kız bir erkek ikizleri var herhalde. Mia ve Zack. Mia da böyle kendine güvenmeyen, özgüvensiz bir kız aslında. Okula gidiyor ama böyle arkadaş çevresi çok fazla yok. İşte annesi çok tutucu, böyle çok onlara karışan, çok böyle bebek gibi davranan bir kadın. Hani çok el üstünde tutuyor aslında. Sürekli hayatlarına karışıyor diyebilirim bu ikizleri yetişirken. Bunlar bu şekilde. Ve okulda Mia ve Lexi arkadaş oluyorlar ve daha sonra Mia kendi evlerine çağırıyor Lexi. Şu an bu kadar anlatabiliyorum. Yani konumuz bu şekilde ilerliyor. Galiba Lexi birazcık böyle farklı bir karakter olduğunu düşünüyorum. Herhalde Mia'nın arkadaşı olduktan sonra böyle biraz bir takım bir şeyler değişecekmiş gibi geliyor. Şu an bu şekilde başladı.
Ne olur neler olur bilmiyorum. Umarım beklentimi de karşılar. Şu an akıcı olduğu için mutluyum. Böyle bir çırpıda okuyabileceğim bir kitapmış gibi duruyor kalın olmasına rağmen. Durumlar bende böyle. Şimdi gidiyorum. Birazcık daha okuduktan sonra gelirim. Yağmurlu bir gün. Alparslan'la birlikte bahçeye çıktık. Çok güzel böyle serin. Arada yağsa da biz ıslanmıyoruz gerçi. Üstümüz kapalı ama çok harika bir hava var. Ve kitap okumak da çok keyifli oluyor bu havada Alparslan oynarken. Neyse, Alparslan birazcık oynadı. Ben de orada kitap okudum. Ne okuyorum zaten? Gece Yolu'nu okuyorum. Bu arada bu ayracı da yaptım ben. Bu videoda gösterdim emin değilim ama bakacağım. Bu sefer de papatyalı yaptım. Şu an hatta 97. sayfasındayım kitabın. Şöyle bakın. Yaprağı da var. Diğerini de getirmiştim size göstermek için. Böyle. Bunda yaprağı var. Şu an papatyalıyı kullanıyorum yeni olduğu için. Kitap okumaya devam ediyorum. Birazcık daha okuduktan sonra anlatacağım aslında ama çok akıcı bir kitap. Bakalım olaylar nerelere gidecek. Herkes çok seviyor bu kitabı. Umarım ben de severim gün sonunda. <laughs> Selam. Biz Alparslan'la birlikte şu anda dışarıya çıktık. Ben de kitabımı aldım. Okumaya devam ediyorum. Bugün birazcık daha fazla esiyor. Çok güzel. <laughs> O yüzden evde durmak istemedik aslında. Alparslan'a da kinetik kum verdim. Onunla oynuyor şu an yanımda. Ben de kitabımı okuyorum dediğim gibi. Şu anda ben kaçıncı sayfadayım? 165. sayfaya kadar geldim. Gerçekten bir noktadan sonra akıp gittiğini fark ettim kitabın ve çok merak ederek okuyorum aslında. Ne olacak, nasıl olacak? Bir gençlik hikayesi de var aynı zamanda. İlk aşk hikayesi var. Bir yandan aile, bir yandan arkadaşlık ilişkisi var. Biliyorsunuz başlarda konusundan çok az bahsetmiştim. Lexi ve Mia arkadaş oldu demiştim zaten. Mia'nın ikiz kardeşi Zack var. Ve anneleri tabii ki. Bunlar üzerinden hikaye dönüyor ama Mia ile Lexi'nin arkadaşlığı gerçekten çok güzel ve çok tatlı. Çok böyle birbirleriyle her şeyi paylaşıyorlar. Duyguları bana çok fazla geçiyor. İşte kırıldıkları zaman hissedebiliyorum ben de okurken. Yazar o noktada gerçekten duyguları geçirme noktasında bayağı başarılı olduğunu düşünüyorum. Keşke diyorum ki daha küçük yaşlarda bu kitabı okusaydım. Sanki daha çok severdim gibi. Çünkü yaşları çok küçük olduğu için çok böyle aslında birazcık da beni böyle geçmişe de götürdü diyebilirim. Yani böyle o liseli zamanlarım aklıma geldi falan okurken. Çok hoşuma gitti şu anlık. Zack'le Lexi arasında da böyle bir şeyler olacak. <laughs> Bunu da söyleyeyim yani zaten söylenebilir diye düşünüyorum aslına bakarsanız. Bu zaten okurken hissediliyordu. O yüzden bence tat kaçıran bir olay söylemediğimi düşünüyorum. Neyse, genel olarak kitabı beğendim. Yani güzel ilerliyor. Lise bitti, üniversiteye gidecekler şu anda bu üçü. Bakalım sonu nereye bağlanacak. Gerçekten böyle bu ailenin başına neler gelecek falan diye merak ederek okuyorum. Çünkü arkasında öyle bir şeyler yazıyor. İşte aile dağılacak falan yazıyor. İşte bilmiyorum, Lex her şeyini kaybedecek falan yazıyor burada. Bakalım neler olacak. Gerçekten okumaya devam etmek istiyorum. Şimdi bir kahve yapacağım kendime. Ya bu kitabı okuyun bence. Böyle çok çerezlik, çok akıcı, kalınlığına bakmadan böyle akıp gidiyor sayfalar gerçekten ve böyle çocukluk yıllarıma götürdü beni. Yani o ilk liseye başladığım yıllar, işte çekingenliğim falan, böyle karakterlerle kendimi böyle bağdaştırdım diyebilirim gerçekten. Bilmiyorum, hoşuma gitti şu anlık. Şimdi ben kahve yapayım, geleyim, okumaya devam edeyim. Hazır Alparslan birazcık güzel güzel oynarken. <laughs> Bir daha yap bakalım. Güneşten çok görünmüyor ama baloncuk çıkartıyor bu. Bakın. Okumaya devam ediyorum. Hiç tahmin etmediğim bir şey oldu. O kadar, o kadar tahmin etmiyordum ki kalbim kırıldı ya. Böyle bilmiyorum yani hiç, yani bazen planlar yaparken hayatta beklemediğimiz şeyler başımıza gelir ya, dönüşü olmayan şeyler ve biz bunu hiç düşünmeyiz. Öyle bir şey. Yani hiç beklemiyordum gerçekten. Şu an ben 247'deyim. Kitabı yarıladım. Ya bundan sonrası ne olacak? Yani yazar nereye bağlayacak? Merak ediyorum. Kalbim kırıldı biraz. Yani etkilendim. Yani hiç beklemiyordum. Bakalım ne olacak? Şimdi orayı söyleyemiyorum. Ailenin başına bir şey geldi ama söyleyemiyorum ne olduğunu. Neyse. Bu arada ben video yüklüyorum. Şurada. <laughs> Kitap alışverişi yüklüyorum. O yüklenirken birazcık da kitap okumak istedim. Çok sıcak ve bu kitap çok ağır. Elimde tuttukça terliyorum yani. <laughs> Saçım başım o yüzden böyle çok sıcak olduğu için.
Durumlar bende böyle. Bu kitabı ama bir an önce bitirmek istiyorum. Gerçekten çok akıcı. 2-3 gün oldu galiba ama ben bayağı ilerledim. Dün gece çok okudum. Bayağı çok okudum. Yani güzel.
Evet, okumaya devam ediyorum. 325. sayfadayım. Bayağı okumuşum yalnız. Çok az kaldı. Bugün biter mi bilmiyorum ama son güncellemeden sonra bayağı bir şeyler oldu. Ve artık bir 6 yıl kadar da geçti. Yıl olarak 2010'a geldi. Bu arada çok şey oldu. Yani kitabın tadı kaçmasın diye söyleyemiyorum ama Lexi'nin verdiği bir karar var ve Lexi'nin başına gelen bir olay var. Gerçekten ben o kararı verebilir miydim? Emin değilim. Gerçekten çok büyük bir karar verdi. Bilmiyorum. Gerçekten kitabın arkasına yazdığı gibi aile birazcık dağıldı. Ama sonra topluyorlar gibi de. Umarım sonu mutlu biter. Çok fazla dediğim gibi ayrıntı anlatamıyorum ama <laughs> gerçekten daha ne olabilir ki diyorum. Belki okurken şimdi düşününce diyorsunuz ki evet bu tarz şeyler olabilir, basit şeyler gibi ama yazar bu olayları öyle güzel anlatmış ki o duygular bana geçti. <laughs> Öyle geçti yani. Sevdim. Devam ediyorum.
Kitabı okuyup bitirdim ve genel olarak kitabı çok fazla beğendiğimi söyleyebilirim. Yazardan ne beklediğinize bağlı değişir tabii ki. Ben böyle çok akıcı olsun, bir çırpıda okuyabileyim. Ayrıca bir hikaye anlatsın ve o hikayeden gerçekten etkileneyim. Yani birazcık da böyle gerçek yaşanmışlık tadı versin istediğim için gayet mutlu oldum <laughs> kitabı okuyup bitirdiğim için. Yani beni mutlu eden bir kitap oldu. Bazı yorumlara baktım. Kitapla alakalı yorumlara okuduktan sonra baktım tabii ki. Okumadan önce bakmak istemedim çünkü. Beni çok ağlattı falan diyen olmuş. Beni ağlatmadı ama gerçekten duygulandırdı ve bazı seçimler, bazı kararlar beni böyle bir sorgulattı. Acaba ben olsaydım Lexi'nin yerinde bu kararı verebilir miydim diye böyle bir düşündürdü yani gerçekten de. Çok tatlı bir kitaptı. Akıcı. Zaten yazardan Ateş Böceği Yolu kitabını okuyup ben çok beğenmiştim. O kitabı eğer okuyup sevdiyseniz bunu zaten ondan daha çok <laughs> seversiniz diye düşünüyorum. Yani ben öyle olmuştu bende. Genel olarak kitaptan birazcık bahsetmiştim ama çok az bir üstünden geçmek istiyorum tekrardan. Burada aile, arkadaşlık, aşk, verilen kararlar,
Çocukluk ve gençlikte yapılan hatalar ve sonrası aslında konu olarak işleniyor ve bazı büyük acılar. Bu acılardan sonraki hayatta neler yapılabileceği, yani bu acıyı nasıl atlatılabileceği, bu acıyı yaşarken bazı insanlara haksızlık ediyor muyuz, etmiyor muyuz? Biraz da bunu okuyoruz kitapta. Gerçekten güzeldi yani konu olarak ben çok beğendim. Kısaca burada bir karakterimiz var. Anne rolü gerçekten çok iyi. Ve iki tane çocuğu var. Zack ve Mia. İkisi ikizler. Bunlar okula gidiyorlar ve Mia orada arkadaşlık ediniyor Lexi adında birisiyle. Ve sonrasında Lexi'nin hayatını birazcık okuyoruz. Lexi'nin hayatı birazcık kötü geçmiş. Çünkü yetiştirme yurdunda büyüyen bir kız, sürekli aileler alıyor, tekrar geri götürüyor. Annesiyle sıkıntıları zaten var, babası yoktu galiba. İşte sonrasında teyzesi onu alıyor falan. Sonra bir okula yazdırıyor. Zaten Mia ile ondan sonra arkadaşlık ediniyorlar. Arkadaş olduktan sonra çok fazla ortak noktaları olduğunu fark ediyorlar. Mia Lexi'yi eve davet ediyor ve ailesiyle falan tanıştırıyor derken bayağı çok sıkı kanki oluyorlar diyebiliriz. Sonrasında tabii ki Zack var karakterimiz. Onunla bir takım şeyler yaşanıyor. Zaten burayı söyleyebilirim çünkü yani çok spoiler olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü çok fazla konu var kitapta. Bu kadar sayfalık bir kitap olduğu için ilk sayfalarda zaten oluşuyor bu. Sonrasında yaşananlar diyebilirim. İşte liseden sonra üniversite tercihlerini yapmaya çalışıyorlar derken burada çok kötü bir olay başlarına geliyor. Orayı söylemeyeyim ama gerçekten bu olayı atlatabilecekler mi? Sonra bu olay sonrası Lexi böyle bir karar vermek zorunda kalıyor. İşte ben o kararda acaba ben verebilir miydim diyorum. Bir yıl atlaması oluyor. Yıldan sonra tekrar okumaya başlıyoruz falan derken kitap zaten mutlu sonla bitiyor. <laughs> Öncelikle bunu söyleyeyim. Mutlu sonla bittiği için ben de mutlu oldum diyebilirim aslında. Kitabı sevdim. Ama işte herkes sever mi emin değilim ama Böceği Yolu'nu sevdiyseniz zaten bunu da seversiniz ki yazarın iki kitabı çok seviliyor. Birisi bu. Diğeri de Ateş Böceği Yolu. Yani iki kitabı da gerçekten sevilen kitaplar arasında. O yüzden beklentinizi karşılayacağını düşünüyorum. Akıcı bir şeyler okuyayım, zaman geçsin, yormasın beni, böyle çok edebi bir dilde beklemiyorum. Böyle hızlı okuyayım, birazcık da duygusal olsun derseniz bu kitabı tavsiye edebilirim sizlere. Ben sevdim. Birazcık sonu hızlı bitti. <laughs> Gerçekten böyle çok hızlı oldu her şey. Mesela bazı mektuplar vardı. Bazı günlükler vardı. O günlükleri ben birazcık okumak isterdim. Ya da böyle bazı mektupların bir tane okuduk. Yani yıllar boyu o mektuplar yazılmış sonuçta. Birazcık daha okuyabilirdik sanki o mektupları diye düşünüyorum. <laughs> Hani sanki o mektuplarla o günlükleri ben biraz merak ettim aslında. Neler oldu, neler yazmışlar falan ama orası çok fazla anlatılmamış. Üstünden geçilmiş. Bir de böyle bir olay daha var kitapta. Kızlar annelerinin kaderini mi yaşar? Yani gerçekten böyle midir? Bu kitapta birazcık öyle gibi. Kızlar genelde annelerin kaderini yaşar diye bir söz var ya, yani bu kitap onun kanıtı. Ve kızlar Annelerin durumunda olduğu zaman aslında annelerini anladılar. O dakikadan sonra bu olayı da çok sevdim. Bu durumu da çok sevdim. Bilmiyorum, burada bir sürü anne var tabii ki kitapta ve onların da duygu ve düşüncelerini bize geçiriyor ve gerçekten sevdiğim bir kısımdı. Burayı da söylemek istedim. Söylemeden geçmek istemedim. Neyse, bayağı konuştum. Yine konuşurum. Eğer okuduysanız kitabı böyle Instagram'da yorumlaşalım. <laughs> Kitapla alakalı böyle tartışalım. Neler olmalıydı, neler olmamalıydı. Yani böyle bayağı bir konuşmak isterim aslında kitapla alakalı. Hani burada çok sürprizini kaçırmamak adına böyle üstünkörü bir şey anlatmaya çalışıyorum ama gerçekten kitapla alakalı çok çok konuşmak isterim. Böyleydi. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. İyi ki de okuma maratonu şeklinde bu kitabı okumuşum. Yoksa böyle elimde sürünürdü. Kalın diye elime almazdım ama gerçekten elime her aldıkça bir 100 sayfa, bir 200 sayfa okudum okudum bitti yani. Kısa sürede bitti. O yüzden mutlu etti kitap beni. Böyleydi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.